Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Soft Taksi'nin yeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bugün günlerden cuma, saat üç buçukta işe çıktım ve akşam saat on bir buçuk gibi e, paydos edeceğim. Aslında açılış konuşmasını yapmıştım ama çok hoşuma gitmedi. O yüzden e, iki üç müşteri aldıktan sonra anca yapma fırsatım oldu. E, şimdi cebimde ne kadar para var ondan bahsedeceğim size. Şu an saat dört buçuk, bak saat üç buçuk muydu? üç yirmide geçiyordu ne? O, o civar çıktım. on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki buçuk, yani üç yüz yirmi beş lira para var arkadaşlar. Bugün kısmetse en azından bir altı yüz yedi yüz lira harçlık alırsam iyi olacak benim için. Yarın seçim var. Çok fazla iş potansiyeli yok. Bakalım ne olacak? Ee, insanların yani çok da konuşası da yok. Çok böyle çekingen davranıyorlar. Ee, bir yandan da seçim anketi de yapmaya çalışıyorum kendi nazarımda. Ee, eğer ki istediğim içerik çıkarsa onu da ayrıyetten yayınlayacağım. Evet. Sizlerden ricam ee, bu taksici kardeşinizin gününü izlerken eğer ki hoşunuza gidiyorsa birer beğeni atarsanız ve e, abone olursanız, eğer bildirim zilini de açarsanız çok makbule geçer. Bana böyle destek vermiş olursunuz. Ücretsiz şeyler bunlar. Evet, güne devam edelim bakalım neler çıkacak karşımıza.
Para kazanıyor musunuz sosyal medyada?
Kazanıyorum evet.
İyi para var mı yoksa?
Siz yapar mıydınız?
Yani
Mesela yapsaydınız hangi platforma katıldınız?
TikTok'a katılmazdım. Ben katılmazdım herhalde. Yapmazdım öyle bir şey.
Cehenneme dibine biliyorum. Esenyurt Devlet Hastane. Bu Western Union iki tane yani arkadaş var.
Siz nerelisiniz?
Irak.
Ev mi tutacaksınız?
Hı?
O emlakçı.
Yok emlakçı ya. Bu Western Union biliyorum.
Ne?
Western Union.
Western Union evet.
Hep problem burada. Bu Türk problem niye? Fazla para Irak burada. Aa, komisyon ben fazla
Ondan almasan da bir sürü var Western Union.
para.
Evet.
Ne taraf?
Western Union o nerede?
Bu Esenyurt Devlet Hastane.
O orada mı?
Yok bu bu e, نسيت اسم. Bu sevgili.
Ne?
Bu sevgili.
Senin sevgili.
Aha.
Ha.
<laughs> Artık.
Türk mü o?
Yok bu bu rahat bu patron.
Zengin.
Çok zengin ha.
Ne iş yapıyor?
Ee,
Emlak.
ev, aha araba.
Evli mi?
Ben?
O.
Yok. Evlen sonra finish.
Ayrılmış. Seninle mi evlenecek?
Ben yok yani. Sonra.
İleride.
Ben bilmiyorum.
O senin arkadaş.
Bu arkadaş ha.
O.
Ama şu anda en büyük potansiyel şeyde. Karşıda.
Peki
Ümraniye, Bulgurlu, Üsküdar.
oralarda şu an daha çok daha mı çok e, inşaat yapılıyor?
Daha fazla. Ve daha fazla buranın fiyatlarından daha fazla. Mesela buradaki harfiyatın fiyatı iki yüz lira. Orada üç yüz seksen lira.
Neyi, çuvalı mı? Tonu mu?
Metresi.
Metre.
Bir metreküp harfiyatın metresi. Ama verdiğim bu fiyata e, yükleme nakliye dahil.
Metreküp mü yoksa metrekare mi?
Met, metreküp.
E neye göre hesaplıyorsunuz peki onu?
Sineye göre hesaplıyorsun.
Ya.
Zaten belli. Şimdi mesela bir yere geldin ya mesela.
Yok, metreküpü nasıl hesaplıyorsunuz?
Şu bak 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 çok basit. Mesela şuraya geldin ya mesela. Mesela şu bina yıkıldı, buranın harfiyatını kaldıracağız. Önce bir topograf gelir, ölçümcü gelir. Burayı komple bir ölçer. Anladın mı?
Harfiyatı ölçer.
Tabii oradaki yeri ölçer komple.
Bir de arada boşluk yok mu hiç?
E nasıl yani boşluk olsa fark etmiyor ki. Yani onun nokta nokta içiyorsun onu.
Yok, şeyden bahsediyorum şimdi. Diyelim ki yüksekliği üç metre sallıyorum. Ya da ya da on metre diyelim.
Tamam üç metre olsun istersen beş metre.
on metre yüksek de dört metre falan diyelim yani.
Fark etmez. Harfiyat, harfiyatta boşluk olmaz. Toprakta boşluk olmaz.
Abi yıkılan binalar arasında boş olmuyor mu?
Ya o molozun ki fiyatı farklıdır. Ben harfiyattan bahsediyorum. Ne diyorum sana bak düz toprak.
Harfiyat dediğin senin ne oluyor? İyi de yıkılan binanın içerisinde moloz da oluyor mu?
Bak moloz kaldırılır. Moloz kaldırıldıktan sonra harfiyata başlanır. Moloz kaldırma işi farklı, harfiyat işi farklı.
Ha, öyle mi?
Molozun fiyatı da farklıdır.
İyi de moloz kaldıran geri kalan toprağı kaldırmıyor mu?
Bak o farklıdır. Önce yapı denetim neye izin verir biliyor musun? Bu binayı yıkıp üstündeki molozu kaldırmaya izin verir. Daha sonra da harfiyat belgesi verir. Harfiyat belgesini verir, sen de harfiyatını kaldırırsın.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Bina yıkıldı. Tamam.
Tamam bunu yıktın.
Şimdi bir dakika. Bina yıkıldı. Yıkıldıktan sonra büyük kalın betonlar var. O o moloz oluyor.
Tamam kırıcıyla kırıyorsun onları. O moloz oluyor.
Ha, içinde demirler, mermirler var.
Evet bitti. O ayıklanır.
Onlar onları ayırıyorlar. Onu demirci geliyor alıyor götürüyor.
O, onun demirci geliyor, veriyor.
Hurdacı geliyor.
Aynen öyle, o ayrı.
E, tamam. Şimdi en son kalan tozlar var.
Tamam. O işte moloz değil.
O toz harfiyat mı oluyor?
O molozdur.
İyi de onu da kaldıktan sonra ne kaldı abi?
Onun altına inersin. Bak şimdi.
Ha, temelden bahsediyorsun sen.
Temel işe giriyorsun işte. Sen şimdi ben ne diyorum sana bu düzlenir dedim ya bak.
Ha.
Demek, demek istediğim o. Düzlendi. Düzlendikten sonra altına inersin.
E peki inşaatı yapan firma orayı zaten açmıyor mu?
Yani düzlüğün sonra altına. Hayır. Onu harfiyatçı yapar. İnşaatı yapan firma açmaz onu.
Aa. Peki bir, bir binadan e, tamam şimdi oldu.
O harfiyat.
Onun ölçümü çok basit o zaman ya. Çok değil ki. Onu göz kararıyla bile ölçersin ya.
Yani düz öyle öyle olmaz o.
Eline, eline metre alsan onunla bile ölçersin bunu. Yüksekliğini ölç, enini ölç, boyunu ölç.
Ya yüksek bize en, en ölç yüksekliğini ölç, metre, metre şeyini ölç. Orada çıkar ama öyle bak şimdi bir ne diyorum sana bak bak bir metre harfiyat diyorum sana burada iki yüz lira diyorum mesela. Anladın mı? Kimse onu göze almaz. Ona aletle beraber bakıp aletle beraber ölçmek her zaman daha kesin çözülür.
Hmm.
Ne o yana ne o yana.
Peki bir binanın harfiyatı ortalama eee, ne kadar kazandırıyor?
Alet. Mesela bak şimdi.
Masrafı ne oluyor?
Şunun masraf zaten bak bunun dökümü var, nakliyesi var, makinası var. Anladın mı?
Bu makineler hepsi senin olsa.
Bak makina, bak makine sen o. E sonuçta bunun üzerindeki operatörü var. Sonuçta bu makine masraf yapıyor.
Tamam abi, hiç giderin olmayacak değil. Onlara para vereceksin.
Ha, ha şimdi bak sana ortalama değil ki ben sana e, üç yüz metrekare harfiyattan bak üç yüz metrekare harfiyattan
Ne kadar giderin oluyor? İşte onu merak ediyorum. doksan bin lira alırsın. üç yüz liradan yapsan.
burada iki yüz lira.
Tam karşıda. üç yüz elli diyordun ya.
Karşıda üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli lira.
Tam üç yüz diyelim biz.
Karşıda çok güzel para bırakıyor.
Evet.
Orası çok güzel para bırakıyor. Ama burası bırak. O yüzden ben bu tarafta yapıyorum işi. Hep o tarafta.
üç yüz liradan hesaplıyorum. doksan bin. üç yüz elli olursa da e, yüz beş bin falan yapıyor. O civar bir şey yapıyor.
Bak şimdi ben sana ortalama söyleyeyim mi? Şimdi on üç on dört bin metreküp harfiyattan anladın mı?
Hı.
Senin kazancın ne olur biliyor musun? Bak karşıdan bahsediyorum. Kendi yaptığım işte söylüyorum. bir milyon bir buçuk milyon lira kazancım var. Bu da bir ayda. Sırf kârı.
Net kar.
Net kârı bir buçuk milyon lira. Ne, giderin hariç net kârı diyorum.
Giderin hariç. Bir dakika. E, Kaç tane binadan hesapladın?
Tek bak çift bina. Çift binadan hesaplıyorum.
Kaç metrekareden? Şey kaç metreküpten?
Kaç metre? on dört bin metreküpte.
on dört bin metreküp. O çok yüksek ya.
on dört bin metre. İşte bak şu anda benim yaptığım zaten o.
Ayda bir buçuk milyon kazanıyor musun?
Ayda, ayda bir buçuk milyon kazanırsın. Nasıl kazanırsın biliyor musun? Aslında ondan o kadar da kazanamazsın.
Bir buçuk olmasa bir milyon olsun abi.
Aynen öyle. Sen beni habire sağda bir yerde atman lazım abi.
Kardeşim.
Ali abi.
Hayırlı işler, ne haber?
İyi abi.
Nasılsın?
Bir gün denk geliriz dedim ya. YouTube'dan seni senin sayende başladım ben bu taksiye.
Ha, Gel, geldik bak. <laughs> Vallahi.
Yemin ederim. İlk taksiye başladığımda videolarını izledim, öyle başladım taksiye.
Memnun musun?
Çok memnunum.
Vallahi.
yirmi dört yapıyorum, çalışıyorum.
Kazanabiliyor musun bana?
Valla bugün adamın yerine çalışıyorum. Dün pek bir şey yapmadım. Gasp, gaspa uğradık biz de senin gibi.
Vallahi.
Valla bırak kaçtı da.
Çift kapıdır o. Gasp değildir.
Aynen, aynen öyle.
Gasp zorla olur.
Aynen abi.
Kaç para ver- gitti?
yüz yetmiş lira tuttu, vermedi ya.
Hmm. Ya bazen böyle şeyler oluyor kardeşim.
Aynen abi.
Üzülmeyeceksin yani, sıkmayacaksın canını.
Aynen abi.
Seninle olan bu konuşmamızı yayınlayayım mı?
Senin olur abi.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. İşlerin nasıl?
Sen de abi.
Hadi hoşça kal.
Kardeşim benim ya. Çocuğu tanımıyorum ama beni diyor, seni diyor takip ederek dedi ben de bu işe dedi başladım dedi. Ben arkadaşlar şey yapıyorum. Nasıl taksici olunur diye bir içerik üretmiştim. Ee, işte şoför kartı nasıl alınır, araba nasıl bulunur vesaire diye bunun gibi içerikler ürettim. Hatta benim de Facebook grubumda bir tane sayfam var. Ee, oraya taksi şoförleri, e, hem aracı olanlar hem araba arayanlar, yani hem şoför arayanlar hem araba arayanlar oraya giriyor. İşte diyor ki ben işte, e, taksi şoförüyüm, araba arıyorum ya da ben taksi, e, benim arabam var, işte şoför arıyorum diye ilan bırakıyor. Birbirleriyle iletişim kuruyor. Yani bu taraf çok müsait değil. Burası müsait değil. Ben görüyorum ama siz niye ta, yani niye sakin değilsiniz? Tam, sizin ama sağ tarafınızda yeriniz var.
Hem tersine giriyorsunuz hem de söyleniyorsunuz ha.
Burası ters yön değil ki. İlerisi ters yön. <laughs> Ters yön olmadığını şimdi size kanıtlayacağım. Burası ters yön değil. Ters yön olsaydı burada ileride ters levhası o burada başlamazdı. Biraz daha geride başlardı. Zaten e, şu ileriden sağ tarafa yol veriyor bize. Siz de göreceksiniz şimdi. Zaten görüyorsunuzdur şu an. Neyse. E, böyle bir Facebook grubu açmıştım. Hatta burada da sizlerin vesilesiyle e, paylaşmış olayım. E, açıklama kısmında bu şeyi paylaşacağım. Linki paylaşacağım. İhtiyacınız varsa sizin de siz de gidip oraya katılabilirsiniz. Şu an üç bin beş yüze yakın e, kişi var grupta, Facebook grubunda. Yani e, taksiyle alakalı aklınıza gelebilecek birçok şeyin cevabını içeriklerimle verdim ve e, insanlar nasıl şoför kartı alabilir, nasıl e, bu işe başlayabilir, bu işin kazancı nedir, bu işten e, işte plaka sahibi olursa, plaka satın alırsa bu işten ne kadar kazanabilir, kiralarsa ne kadar kazanabilir, bunlarla alakalı e, geniş anlatımlarımın olduğu içerikler paylaşmıştım. Ve birçok kişi de beni o yüzden, özellikle meslektaşlarım o yüzden tanıyor. Sağ olsunlar. Ee, yani gördükleri yerlerde selam verdiler. Siz de arkadaşlar olur da beni trafikte vesaire görürseniz, isterseniz meslektaşım olun, isterseniz yani beni takip eden ya da takip etmeyen bir selam verirseniz sevinirim. Çünkü ben seviyorum insanlarla e, iletişim kurmayı. Yani e, ego kasmaktan dolayı söylemiyorum. Sadece e, bilinmek güzel bir şey. Bu ne ya? Aha, akü hata verdi. Elektrik arızası tehlike ediyor.
Niye böyle bir şey oldu? Akü ışığı yanıyor. Muhtemelen şey var. Acaba lan ya bu çok kötü oldu. Dinamoda mı sorun var acaba? Arabanın sahibine söylüyorum şimdi. Ee, arabanın böyle böyle bir durum var diye. Acaba ne olmuş olabilir? Akü lambası yandı. Tehlike dedi. Ee, herhangi bir arıza vermedi ama. Şu anda çalışmıyor mu diyor. Ben dedim istop ettim, denemedim, korktum dedim. Kanka bak şimdi yarım kontak yaptığım zaman bile e, bu hatayı veriyor. Bir sıkıntı var. Elektrikle alakalı bir arıza var. Bu arabayı bu şekilde çalıştırmak doğru olmaz ama arabanın sahibi çalıştır derse mecbur çalıştıracağım. Yani sorumluluğu o almış olur. Ben değil. Çalıştır diyor hala ya. Siz de görüyorsunuz bak, çalıştır dedi. Çalıştır diyor. Şarj dinamosu, dinamosu kömür olabilir diyor. Ben de öyle düşündüm de. Yani şarj dinamosuyla alakalı bir sorun olabilir diyor.
Dur arayayım mı?
Alo.
Çalıştırdım arabayı da.
Var mı sıkıntı?
Yani şarj dinamosuyla alakalı bir sorun varsa eğer bir anda istop ederdi. Giderken falan istop ederdi. Bu istop etmedi ki ama.
Tam bu yere verdi, o bitiyordur herhalde. Şarj olması kömürü.
O zaman akü boşalıyor şu an. Bir an önce gitmem lazım.
He? Kanka şey yapsana ya, sana, amca sana gitsene sana zahmet. Değiştirsene kömürünü.
Yani ya başka bir şeyse.
Vallahi ben şimdi abilerime sordum, ondan da diyor. Ondan kullanıyor diyor. Aynı sonlara da yapmış da. Yoksa diyor yolda kalırsa diyor hiç yanmaz.
İyi tamam, gidiyorum o zaman kanka. Ya arabanın sahibi dedi ki bir arkadaş vardı.
E, Hafıza sana git kanka sana zahmet.
Onun da aynı araba vardı. Ee, kömür bittiğinde onu da bu hatayı vermiş. Yani şarj dinamosunun kömürü bittiğinde onu da bu hatayı vermiş. Çünkü ama normalde e, şarj dinamosu da sorun varsa araba direkt istop eder. Niye? Çünkü şarj dinamosu çalışmayacak, aküyü doldurmayacak. Akü dolmadığı için de arabanın elektrik kesilecek bir anda ve araba istop edecek. Ama eğer dediği gibi ise araba, hani beyin var ya, bu işte beyin bu işe yarıyor işte bak. Ee, hani akıllı teknoloji diyoruz ya, hani e, akıllı arabalar var ya, işte bu işte onlar bu, bu olay o olay oluyor. Diyor ki bak senin e, kömürde diyor bir sıkıntı var. Yani şarj dinamosunda diyor bir sıkıntı var daha doğrusu. Şarj dinamosunda sıkıntı olduğu için diyor her an sen yolda kalabilirsin. Bak tehlike elektrik arızası yazıyor şeyde, e, ekranda. Normalde analog bir araba olmuş olsaydı, kara düzen bir araba olmuş olsaydı sen onu anlayamazsın. Nereden anlayacaksın? Yani sana araba söylemesi lazım bunu ki bunu bunda olduğu gibi anlayabilirsin. Ee, ama öteki türlü eski arabalarda böyle beyin yok ki nereden anlayacaksın yani? O kara düzen arabalarda anlamam mümkün değil. E ne olur işte e, araba yolda giderken durduğu zaman anlarsın. Eğer bu, bu uyarıyı vermeseydi muhtemelen işte yarım saat sonra, yirmi dakika sonra neyse akü boşaldıktan sonra e, belki bir saat sonra, şu an onun süresini bilmiyorum. Şey olacaktı. Araba istop edecekti kendinden. Bu sefer çekiç çağırmak zorunda kalacaktık. Şu anki bu e, durum herhangi bir te- tehlike arz eden bir durum değil. E, olur da yarın bir gün başınıza gelirse siz de çok fazla panik yapmayın. Akü lambası yanıyor. Ama normalde marş dinamosunun da şey e, Dinamonun da, şarj dinamosunun da lambası yanması gerekiyordu. Ama şarj dinamosunun lambası var mı bilmiyorum. Bu arabada da yani her arabada olmayabiliyor. Şimdi bizim arabalarda, gazlı arabalarda araba işte beyinli olduğu için tüp takıyorsun yani harici. Ee, bu beyin diyor ki yani bir sorun var diyor gazdan ötürü motor ışığı sürekli yanıyor bizim genelde taksilerde. Ama sen anlıyorsun ki e, o motor ışığı sarı yanıyorsa eğer diyorsun ki tamam çok önemli değil. Ama kırmızı yanarsa o motor ışığı, yani sarı yerine rengi kırmızı olursa o zaman Mortingen. Evet arkadaşlar, abone olup bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi <laughs> araya sıkıştıralım. Evet, şimdi geldik sanayiye. Ee, arıza şarj dinamosundan tahmin ettiğiniz gibi usta masrafını sorduk. Dedi ki sökmeden bir şey diyemem dedi. beş yüz dolardır altı yüz dedi. Bir söksün. Ondan sonra e, yani yaptığı zaman yani sonuçta az da olsa çok da olsa bir şekilde yapacak. Çünkü araba çalışmaz yoksa. Alo.
Hadi abi.
Kanka şimdi arabaya bindim. Verdim ben şimdi doları, kabul etti.
Ha iyi tamam. Şey o sıkıntı geçti mi arabadan?
Evet kesti.
Ha, demek ki doğru biliyorlar. Yani. Çünkü abim de yolda dedi kaldı ya dedi mesela. Geçen sene neydi o gitti ya.
Bir senede hemen kömür yiyor mu böyle ya? Dandik malzeme kullanan ne yapıyor abi?
Bilmiyorum ki olabilir ya. Neyse sen tarif teşekkür ederim kanka. Düşersin benden ne verdiysen tamam.
Tamam kardeşim. beş yüz verdim işte.
Yani çünkü şey yok lazım. Hiç müsait değilim. Ha?
beş yüz verdim.
E tamam kanki sıkıntı yok.
Fiş istiyor musun? Alayım mı fiş?
Yok lan ne yapacağım şu an?
Hadi öpüyorum.
Tamam canım hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi cebimde beş yüz on beş, e, yüz yirmi oraya verdim. Ne yaptı? Ee, bir dakika. altı yüz otuz beş, kırk da öyle verdim. altı yüz otuz beş, kırk daha altı yüz yetmiş beş. altı yüz yetmiş beş lira para varmış cebimde. Ee, gittim yemek yedim ayıptır sorması. yüz yirmi lira yemeğe verdim. Ondan sonra geliyordum. Arabayı almaya geliyordum. Şurada bir tane erik satan bir adam gördüm. Benim hanım da daha önceden söyledim ya, bir çocuk bekliyoruz. O da ekşiyi seviyor bu ara. Dedi işte ee, e, ona şey yaptım. Erik görünce bir de böyle büyük erikti. Canınız çekmesin, kocaman, hoşuma gitti. Dedim alayım da hanıma götüreyim. Şimdi e, kadınlar bizlere sevgili Peygamber Efendimizin emaneti. O yüzden onlara değer vermek gerekiyor. Tabi onların da eşlerine, kocalarına saygı duyması gerekiyor. Ee, eğer ki gerçekten söylüyorum bunu.
Yuvanıza e, haramdan tuta, uzak tutarsanız yuvanızı, evinizi, e, gerçekten rızkınız bereketli oluyor arkadaşlar. Ben de e, nacizane bu hani eşlerini falan döven erkekler, öldürenler falan var ya, onlara inat diyorum ki kadınlar Peygamber Efendimizin emanettir bize. Onlara sahip çıkın. Ama kendinizi de saydırmayı iyi bilin. Evet, gün devam etsin bakalım ne çıkacak karşımıza. Bugün erken paydos edeceğim biraz. Ee, beş yüz lira verdim şeye, ustaya. Kaldı yüz lira. yüz lira daha yazacağım arabaya. Ondan sonra yakıt alacağım. Kalan para benim olacak. Bakalım ne kadar kazanacağım. Evet arkadaşlar, şu an saat sekiz buçuk ve arabayı tamire götürmüştüm biliyorsunuz biraz önce. beş yüz lira oraya verdik. Arabanın kirasından beş yüz lira düştük. Ve bunun haricinde yüz elli T L'de arabanın sahibinin I B A N'ına e, gönderildi. Ne yaptı? altı yüz elli T L. Ee, seksen beş lirada sabahtan kredi kartı vardı. O da onun hesabına gitti. Ee, ne yaptı? yedi yüz otuz beş mi yaptı? Evet, yedi yüz otuz beş lira. Şimdi e, bunun altı yüz lirasını düşersek arabanın Y M S'si olarak bize yüz otuz beş lira para kalıyor. Ve ben de şu an yüz lira var. Yani iki yüz otuz beş lira para kalmış oldu şimdiden. Ee, daha yakıt alacağız. Akşam saat on bir buçukta çekeceğim arabayı. Yani çok enerjim düştü gerçekten. Niye bu kadar düştü bilmiyorum ama, e, biraz moralim bozuk. Sebebini gerçekten ben de bilmiyorum. Hiç çalışasım bile kalmadı. Biliyorsunuz belki ben, e, bipolar rahatsızlığı olduğumu söylemiştim size. Ve bununla alakalı geçmiş dönemde bipolar hastası olduğumu izleyen insanlar şu an benim rahatsızlığımın tedavi edildiğini falan düşünüp bana yazmışlar. Ee, diyorlar ki nasıl aştın o süreçleri, işte bipolar bozukluğu nasıl yendin? Bipolar bozukluk biraz, e, hakimiyet isteyen bir hastalık. Hakimiyet derken hastalığa hakimiyetten bahsetmiyorum. E, konuya hakimiyetten bahsediyorum. Konuya iyi hakim olman lazım ve kendini iyi tanıman lazım, iyi bilmen lazım. Hasta olduğunu kabul etmen lazım. Ancak ben, e, rahmetli annem benim şizofreni hastasıydı. yüzde doksan bir raporu vardı. Biz yıllarca Hazreti İsa'yı abimiz diye bekledik. Çünkü annem öyle söylüyordu bize. Ee, zaten doktorlar der ki böyle rahatsız olan insanların özellikle erkek çocuklarına dikkat edin. Ve çocuklarına da bulaşması ihtimaldir. Kız da olsa ihtimaldir.
Ben haliyle çocukluğumdan bu yana hiç eee, başka bir insanın düşünce yapısına, eee, kültürüne kendimi koymadığım için, yani onun beynine hakim olamadığım için, onlar ne düşünür bilemediğim için eee, hasta olup olmadığımı bilmiyordum. Ta ki ne zamana kadar eee, bir takım makaleler okuyana kadar bipolar bozuklukla alakalı. Benim zaten geçmiş dönemde üç tane intihar girişimim var. Çok şükür atlattık artık o süreçleri. Ama eee, kendime uygulamış olduğum bir tedavi yöntemi vardı. Dilerseniz onu da ilerleyen süreçlerde yorumlar kısmında yazın, anlatırım ben size nasıl tedavi olduğunu bilmek istiyorsanız.
Abi? Yaşin Bina.
Hı?
Yaşin Bina.
Yeşilpınar.
Ha.
Ali Beyköy mü?
Ha.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Abi Aksaray.
Aksaray.
Selamünaleyküm. Abiler.
Buyurun. Şimdi arkadaşlar ben eee, beni böyle sağ tarafta bu sefer görünce belki şaşırmış olabilirsiniz. Artık ben mesai bitiyor ve ne kadar para kazanacağımı, hani kazandığımı anlatacağım size. Direksiyonda bu sefer Berkan var. Yarın o yirmi dört yapacak. yirmi dört saat boyunca o koşturacak. Ondan sonra e, pazartesi günü gündüz şoförü çıkacak. E, gece de ben çıkacağım. Ondan sonra öyle devam edecek yani. Ya biz aramızda böyle üç şoför dönüyoruz. Şimdi e, bugün çok fazla e, action bir olay olmadı. Çok e, keyifsizdim zaten. Söyledim sabahta. Biraz böyle rahatsızlıklarımdan bahsettim size. Eğer ki e, detaylı bir şekilde bu durumu anlatmamı istiyorsanız açıklamalarda, e, yorumlar kısmında yazın bunu. Merak edenler vardır belki. Çünkü Instagram'dan falan bana çok yazan oluyor. Diyorlar ki e, işte tedavisi nasıl oldu falan diye bu bipolar rahatsızlığın. E, oradan ben size detaylı bir içerik ü-, üretebilirim. Şimdi bugün ben, e, araç arızalandı. Sanayiye gittim ve sanayide işte biraz vakit kaybettim ama ona rağmen güzel iş yaptım. Ne kadar kazandım göstereyim. Yakıtı aldım. E, arabanın parasını verdim. E, ve iki yüz lira da fazla gitti arabanın sahibine. Çünkü, e, kartla, e, işte kartlı yolculuk vardı. Kartlı yolculukların ödemesini arabanın sahibine gidiyor. Ben ondan işte ona vereceğim paradan kesiyorum ya da fazla olursa o bana sonradan veriyor. Şimdi e, fazla oldu. O yüzden ondan sonradan alacağım. iki yüz lira orada var. Şöyle sayayım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş, yedi yüz seksen, yedi yüz seksen beş. Bugün iyi para kazandık. Bereket versin. Zaten sabah çıkarken bir beş yüz altı yüz lira hedefleyerek çıkmıştım. Nazar değmez inşallah. Maşallah deyin. <laughs> Sen de maşallah de.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Ama arabayı da bana erken verdin. Burada da izleyenlerine söyleyelim yani.
Aynen. Arabayı da erken ver.
Allah razı olsun. Bizim de kazanmamızı sağladı.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şu an saat kaç? on biri çeyrek geçiyor.
Evet, doğru.
No, yani cumartesi günü on biri çeyrek geçe araba verdim. Mesela bazen diyorlar ki ya işte sen üç yüz lirayla eve gittiğini söylüyorsun, yalan söylüyorsun diyor. İşte kimi zaman da böyle işin düş-, tutuyor, fazla kazanıyorsun.
Nasip.
Evet, yani bu işler nasıl bir şey? Az kazandığın zaman da bereket versin diyorsun. Çok kazandığın zaman da neyse. Arkadaşlar e, soft taksi birçoğunuzun beğendiğini biliyorum ama e, daha da çok izlenmeye ihtiyacım var. O yüzden e, beğeniler benim için çok önemli. Eğer abone oluyorsanız da bildirim zilini açmanız gerçekten o da çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Yolun karşı tarafında bir action yaşanıyor şu an. Kornaya basıyor. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Berkant?
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun inşallah.